Merhabalar. Vaditepe ikinci etap 4+1 daire gezeceğiz. 202 metrekare. 4 oda bir salon. Mutfaktan başlıyoruz. Bu daire kiralık. Gayet güzel, kullanışlı Ankara'sı takımları. Şık Vestel marka. İlave dolaplar. Balkon yemek odası tarzında. Isparta Kule tarafına doğru bakıyor. Bu taraf Başakşehir tarafı. Güneydoğu cepheli daire. Balkondan tekrardan salona geçiş var. Girişin hemen sağında tekrardan portmanto. Gayet kullanışlı. Sağ taraftan devam edin. Küçük tuvalet. Uzunca bir koridoru var. Banyosu, banyoda ışık olmadığı için biraz karanlık çekiyor. Güzel duşakabini var. Dolap, banyo dolapları, çekmeceleri. Burada ikinci portmantosu. Gayet güzel ve şık. Oturma odası. Tam karşıda çocuk odası. Genişçe bir genç odası. Genç odasından dışarı bakış açısı. Gayet güzel manzarası var. Dördüncü odamız. Oturma odası veya çocuk odası tekrardan. Burası yatak odası, ebeveyn banyolu, giyinme odalı. Gayet geniş, 15 metrekare. Yatak odasının camından yine peyzaj ve Bahçeşehir tarafına doğru bakıyor.
Giyinme odası dedikleri alan. Yatak odasının banyosu. Ebeveyn banyosu. Bugünlük bu kadar. Hayırlı günler diliyoruz.